Arkadaşlar yani e, bir şey söylemeye gerek yok. Türkiye gördü. Bu hakemlerle bu lig biter mi? Olacak iş mi? Bir de federasyon başkan ve başkan vekilinin olduğu bir maçta bir hakem bunu yapıyorsa onların olmadığı yerde neler yapar? Bunu düşünmek lazım. Böyle bir şey olmaz. Bunu kabul etmiyoruz. Yani e, hiç değilse bir tutar tarafı olur. VAR'a gitmiyorsun. Hemen sarı kart gösteriyorsun. İki penaltıda da penaltının olduğundan yani olduğundan kendisi de emin değil. Hakem de emin değil. Ama ne şekilde buraya geldi ben anlamadım. Yani daha birinci maç. Birinci maçta bunu yapmanın bir anlamı yok ki. Daha ileride bu kadar maç var. Yani bu adamlarla mı bu ligi biz bitireceğiz biz ya? Böyle hakem mi olur ya? Bu hakemin bence bugünden itibaren hemen bu işini bitirmeleri lazım. Bir daha bu hakemin sahalarda olmaması lazım ki bir başka hakem de görsün, desin ki yanlış yaptığımız zaman biz cezalanıyoruz. Bu adamın hemen cezalandırılması lazım.
Başkanım, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir de maçtaydı. Kendisine bir şikayetiniz oldu mu? Bir konuşmanız oldu mu pozisyon sonrası?
Şimdi kişilerin yüzüne baktığın zaman belli oluyor. Federasyon başkanına bizim işte şu şöyledir dememize gerek yok ki, kendisi de gördü. Başkan da gördü, başkan yardımcısı da gördü, yönetim kurulu üyeleri de gördü. Tüm Türkiye gördü bunu ya. Tüm Türkiye gördü. Böyle bir şey olmaz yani. Böyle bir hakem olmaz. Bu hakem değil, bunu sokakta bulup getirmişler. Böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu ya?
Olmaz, olmaz. Akşam izlesin pozisyonu. Akşam izlesin.
Evet arkadaşlar, diyecek bir şey yok yani. Başka diyecek bir şey yok.
Saçlan buraya İlk pozisyonda offside mi var orada?
Başka diyecek bir şey yok. Başta oğlum.
İki defa göstermiyorsan niye beş defa göstermiyorsun?
Alın oradan onu. Alın onu oradan.
Başkanım kusura bakma. Canım sıkılıyor ya.
Evet arkadaşlar, yani
Çektiniz bizi ya, ayıp ya.
görüntü bu.
Sezon ilk maçıydı başkanım.
Evet, sezonun ilk maçı olaylı başladı.
Güzeldi bir maç.
Sezonun ilk maçında bir hakem bu şekilde başlattı. Bu sezon nereye kadar gider, nasıl olur bilmiyorum. Bu hakemi de takip edeceğiz.
Kendisi bir yorumda bulundu peki? Nihat Başkan'la beraber yakındınız çünkü.
Yok, onlar bir yorumda bulun, bulunmadı ama yüzüne baktığın zaman anlıyorsun yani. Neticede yüzünde baktığın zaman ne olduğunu anlıyorsun. Çünkü hem görüyorsun hem televizyonda izliyorsun. Yani hiç saklanacak bir şey yok ki burada. Saklanacak en ufak bir şey yok. Evet arkadaşlar.
Başkanım, başkanım maç sonunda bir tartışma oldu.
Sağ olun.
Bir sözlü diyalog oldu tünelle.
Tünelde ben de bağırdım çocuklara ki Fenerbahçeli arkadaşlara girin içeri. Çünkü girmeyip orada durduğun zaman atmosfer değişecek. Problem olacak. Hatta biz Volkan vardı. Onlara bağırdım çocuklar. Girin içeri. Yani bunu e, Büyütmenin bir anlamı yok ki. Yani şeylerin yaptığı, sporcuların yaptığında bir problem yok ki. Hakem verdi mi ne olacak yani? Sporcunun ne suçu var yani neticede? Evet arkadaşlar.
Teşekkür, Teşekkür ederiz. Teşekkürler başkanım.
Sağ olun.